Evet gençler, bugün Sebatkar destesiyle oynuyoruz. Sebatkarlar bir dost birimin öldü mü artı bir bir kazandığı için çok O P. Baya net kazandıran bir komp. Şöyle şunlardan yok. Şu ikisi kalsın. Şu gitsin. Çok güzel. Teemo atarsa Teemo'yu bundan kesebiliriz. Ama önümüzde tur. Başka çok, yani en iyi başlangıç değil de bu kompta. Yine iyi. üç kart çekebiliriz. Bakalım. Ezreal'ı öldürecek kart da geldi. Ama attığım kartın geri gelmesi kötü oldu. Teemo beş mantar ekleyecek şimdi. O kötü. Birazdan ben de bir saldıracağım. beş. O zaman Sebatkarımız da geldi. Saldırayım. Teemo ile dojlamayacak, evet. Manasını bitirsin. Sonra da bunu atalım. Bitirmiyor. Deneyeceğim. Artı bir verebilir. Varsa. Yok. Yani yine Teemo attı. Hiç sıkıntı değil. Teemo'yu bunun böceklerinden kesip, kesip de öldürebiliriz. Hmm. Şöyle bir şey yapacağım. Elimde kart da olsun. Tamam. Oo, çok çok iyi geldi. Bu ikisinden bir bunu öldürürüm. Bir de bunun çıkartacağı Zamazingo'larla birini daha öldürürüm. Kötü geldi. Mistik atışla öldürebilirdi. E demek ki yok ya da kullanmak istemiyor. Hop. Tamam. Ne atacak? Bir bir mi vurduracak? Ha. Tamam.
Ben de şöyle bir şey yaparım. Kötü. Yeti. Daha güzel gelebilecek birebirlikler vardı. Ezreal. Mistik atışla bunu öl şu arkadaşı öldürecek. Geri kalanlarına da sallayacağız. Aynen. Bir vursun. Sıkıntı yok. Dodge'lamayı seçerse benim için çok güzel olacak. Hiç dodge'lama atmadı. Hmm. Ne yapmayı planlıyor acaba? Şöyle daha değil. Şöyle aslında şunu öldürebilirim. Yok. Deny vardır elinde kesin. Deny. Manasını altının aşağı, yani dördün aşağısına indirmeden hiçbir şey oynayamam. Oo. Şöyle bir can çekmek istiyorum. Yine eşitlenmiş olacak. Şunlardan şunu garanti öldürür. Ben de bakalım bir dakika, elindeki mistik atışı kullansın. Kimi öldürecek? Ezreal'ın level atlamasına daha çok var. Tamam. Bunu kullanacak. Bunu garanti kullanacak. Evet. Ben de bunu öldüreceğim. Sebatkarımız on bire on bir olacak şimdi. Ve koyarım yere.
İki tane on bir on birlik. Şöyle saldıralım. Zor durumda kalırsak şöyle kendimizi iyileştiririz. Tamamdır. Bu tur koysak elimize geri yollayabilir. Koyalım. Bir tane daha var nasıl olsa. Kes, ke, e, kesin vardır. Evet. Atıyor. Kesin. Onu atması bizim için iyi olacak. Çünkü diğer kısımda garanti oynayabileceğim. Ok, bu kadar kartın içinde garanti vardır bir tane. Yo, yokmuş. Kazandık. Geçmiş olsun. Ana. Tamam. Ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Birebirlik ne yapabilir ki? Ha. Timos'un ölmesini istemiyor. Kaç mantar var? Tamam. Çok güzel. Şimdi ben şöyle on beş on beşlik bir tane ineceğim. Timo. Yok. Hiçbir şey. Buna manayı bekletiyorum. Onu atarsa tamam. Başka hiçbir şey kalmadı. Deny de yok elinde. Ve böylelikle kazandık. G G. Kolayca win alıyorsunuz sebatkarlarla. Gördüğünüz gibi tıkladım, win. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.